Bugün lezzetli ve sulu meyveleri konuşalım. Onlar ağaçlarda, çalılıklarda ve bitkilerde yetişirler. Meyveler doğanın bize tatlı bir hediyesidir. Bazı meyvelerin pürüzsüz ve parlak bir kabuğu vardır. Diğer meyvelerin ise yumuşak ve tüylü kabukları olur. Her meyvenin kendine özel bir şekli ve rengi vardır. Kırmızı, çıtır ve yuvarlak bir çilek düşünün. Uzun, sarı ve tatlı bir muz hayal edin. Sulu, yeşil ve yuvarlak bir karpuza bakın. Meyveler kesildiğinde harika bir koku yayarlar. Tatları tatlıdır, bazen birazcık da ekşidir. Farklı dokularını hissetmek çok eğlencelidir. Her bir meyve hayatına küçücük bir tohumla başlar. Bu tohum toprağın içinde güvenle uyur. Uyanmak için su ve sıcaklığı bekler. Güneş tohuma büyümesi için enerji verir. Yağmur ona içmesi için su verir. Toprak ise güçlü olması için besin verir. Yakında topraktan küçük yeşil bir filiz çıkar. Yavaşça daha büyük bir bitkiye dönüşür. Yapraklarını güneşe doğru uzatır. Bu bitkide güzel ve renkli çiçekler açar. Çiçekler arıları çekmek için tatlı bir koku yayar. Her çiçek bir meyve olma sözü taşır. Çalışkan arılar nektar toplamak için çiçekleri ziyaret eder. Çiçeklerin meyveye dönüşmesine yardımcı olurlar. Bu sürece biz tozlaşma diyoruz. Elmalar güçlü dalları olan uzun ağaçlarda yetişir. Çilekler ise toprağa yakın küçük bitkilerde büyür. Üzümler tırmanıcı asmalarda salkımlar halinde yetişir. Meyveler bizi sağlıklı tutan vitaminlerle doludur. Vitaminler vücudumuz için küçük süper kahramanlar gibidir. Hastalıklarla savaşmamıza ve güçlü kalmamıza yardımcı olurlar. Portakallar bize sağlıklı bir cilt için C vitamini verir. Muzlar bize güçlü kaslar için potasyum verir. Yaban mersini beynimizin daha iyi düşünmesine yardımcı olur. Meyve yemek bize oynamak için bolca enerji verir. Ayrıca okulda odaklanmamıza da çok yardımcı olur. Onlar doğal ve sağlıklı tatlı atıştırmalıklardır. Meyvelerin bütün farklı renklerine bir bakın. Meyvelerle güzel bir gökkuşağı yapabiliriz. Her renk farklı bir sağlık yararı sunar.
Meyveleri taze yiyebilir veya suyunu sıkabiliriz. Bazı meyveler kurutulur ve atıştırmalık olarak yenir. Onlardan ayrıca lezzetli reçeller de yapılabilir. Meyveler dünyamızın harika bir parçasıdır. Onlar lezzetli, besleyici ve yemesi eğlencelidir. Her gün doğanın bu tatlı hediyelerinin tadını çıkaralım.